Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman arkadaşlar. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Ben Logitech G300S aldım mouse. Bir makrosunu deneyeyim dedim. Diğer arkadaşlarda da makro var. Hepsinde yok ama videomuzda Mazanti Reis, Bey Doktor Babacan, Vito ve Bilek var. Hepinize selam arkadaşlar.
Aleykümselam.
Selam abi.
Hadi dağılalım, vuralım o zaman
Aleykümselam abi.
Bak abi.
birbirimizi beyler da. Oo!
<laughs>
Doktor.
Yuh lan yuh.
Lan lan oğlum lan. Beyler sövmek istiyorsunuz değil mi şu an ona? Bombayı kapattınız mı?
Ben videodayız diye sövmedim.
Za.
Hayda ekran dondu.
Hı hı.
Vallahi ekran dondu abi.
Makro süper bir şeymiş ya. Huu.
Yok abi ya, ben bileğimle daha iyi oynuyorum.
Hı hı.
Ufuk valı kapatsana.
Kardeş makro açık vallahi değil. Vay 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 vay. Arkamızdan vurulduk ya la. Elim bombaya gidiyor ya.
Ya bak ya, kaseye bak ya.
Za. KSD kardeş makro.
Tek yemedi lan.
Allah ben de basıyorum artık masaya gel.
Tek yeme.
Ben valı açtım ya.
Al sana val kardeş.
<clears throat>
Ben bir önden vurmadınız lan.
Şöyle de vuruluyor. Lan vuramadım ki, makro o kadar hızlı ki vurmuyor. <laughs>
Lan arkanda babacan lan. <laughs>
Arkamı nasıl göreyim?
Yetenek.
Mouse'u çevirerek abi.
Espri yaptı beyler.
Arkacılık yok diye biliyorum.
Gülelim mi?
Abi gülmenizi bekliyordum yani.
Nerede gülüyorduk? Ya Vito hep arkamdan vuruyorsun ama kuzey olmuyor ki.
Güneş seni hep arkandan vurmuş.
Hayda. Bak.
Ya.
Ya bir şey kapışıyoruz ya.
Konuşma.
Bot.
Selpani yanına. <laughs>
Ufuk çok eğiliyorsun.
Of ulan of of of.
Kardeş kafama geldi, ne yapıyorsun ya?
Ama çok öldüm ya.
Abi tek yemiyorsun.
Ya kardeş.
Bak.
Yaptığınıza şantaj derler.
Yoha.
NV Babacan pert beyler. Derken biz de pert olduk.
Ya abi AWP alacağım.
Yine mazanti pusmuş bir yerlere.
Lan doktor tek yalan.
Normal.
Ya.
Normal.
Ya abi durun ya.
<laughs> Zoom açmadan da aa!
Abi dur şarjör değiştireyim.
Zoom açmadan da makroyu deneyecektim de vurdular beni.
Ah be.
Bu makro süper. Harbi de of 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 of.
Aynen.
Of lan of. Harika bir makro. Makro savaşları bundan sonra başlamıştır.
Kodla oynansa.
Scott var mı sizde ya? Scott olan var mı?
Ben.
Gelsene bir kere öldüreyim, Scott'la makro deneyeceğim.
Lan oğlum lan 2 saat vuramadım adamı, benim döndü vurdu ya.
Adamı çizdim bir de ya.
Helal. Bak ya Allah'ım.
<laughs>
Doktor.
Victor. <laughs>
Bak bak.
Ya bak.
Ah ulan ah. Ya tam birini vuruyorum, benim arkamdan vuruyorlar ya. Çıldırıcıyım.
KD 0.
Lag mı var lan sende reis?
Aynen abi.
Oho bilek.
Oo.
<laughs>
Ya Ufuk abi.
Of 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 of.
Çok fenaydı.
Fena fal beyler.
Black deyip geçme.
Hadi Allah'a emanet. Alın size makro beyler.
Nereye kaçıyorsun lan?
Ersin full arkamdan vurdun ha.
Lan oğlum yapma bunu lan, mazanti hep pusuyorsun lan.
<laughs> Pusmuyorum, doğar doğmaz aldım.
Dur bir dakika, Scott'u alacağım.
Şey de Emre de öyle gülüyor ki şey gibi, hani zengin oldum sonunda.
Ha ha.
Lan oğlum!
Ufuk.
Sana videodan sonra hatırlat küfredeceğim.
Oo, Scott'la makro süper oluyor ya.
Bıçakla ölenler var aramızda.
<laughs>
Hadi Allah'a emanet doktor.
<laughs>
Hatırlıyor musun bana makro ile sıktığın zamanları?
Abi.
OP AWP alınca ne oluyor bakın.
Abi geri dön. Abi sende lazer var, ondan kazanıyorsun ya.
Neredesin? Hı hı.
Lan.
Vallahi bak.
Hı hı.
Bak bak bak.
Senin gibi bot ölüyorum ya.
Oğlum çarpılacaksın lan.
Beyler Ufuk abi hack.
Gene bıçakla ölenler var.
Adam haçker.
Yok kapattık ya.
Lan oğlum, lan oğlum ya.
Arkandan vurdu değil mi abi?
Kahpeci.
Ağlayacaksan sıkın beyler.
<laughs>
<laughs> Oho, bilek ağlıyor. Bilek ağlıyor. Ayten kızımız yine bir yerlerde ağlıyordu.
Oynamıyorum ben.
Ama Ayten doymuyor.
Tek yemedin lan.
Oynamıyorum ben.
Ya abi ya bak.
Oho!
Scott Lloyd mu döner?
Lan oğlum, babacanın arkasından gidip onu var ya, hunharca öldüreceydim de işte.
Ah be.
<laughs>
Ama ben iki kere çizdim seni.
Güzel çizeriz abi, sıkıntı yok.
KD 0.
Oo, Emre süper vurdu bana. 360 attı.
Ya bak.
3 etti reis.
Lan yürü git babacan. Of, iyi vurdun lan, helal olsun.
4 etti.
Oo. Abi vurdum tek yemedim ya.
<laughs>
Önümde halay çekiyorsun abi.
Za. <laughs>
Bunu izleyenler reisin nasıl bot olduğunu görür. 4 kere bıçak yedi.
Lan ölmüyor. Daha doğrusu vuramadım. Za.
Ya bak bak bak.
Beleşçiye bak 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 beleşçiye bak.
Za. <laughs> Lan ne beleşi, arkamdan vuruyordu seni Kamil. Beyler bu arada makromu beğendiniz mi?
Hayır.
<laughs> Ben de o kadar ölsem ben de
Abi güzel makron var.
Ya makro değil.
beğenmem. <laughs>
Aa, yanlışlıkla bıçak atıyordum, adama denk geldi.
Burada evet arkadaşlar, makronun kazananı ben oldum. Makromu yaptığı için Babacan'a buradan teşekkür ediyorum. Başka bir
Rica ederim.
videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'ım var.
Hadi Allah aman.